Beni neden çağırdıklarını biliyorsun herhalde.
Bilmiyorum.
Bana senin kavgacı ve küfürbaz bir çocuk olduğunu söylediler.
Bu doğru değil.
Affedersiniz, affedersiniz.
Bak yalan da söylüyorsun.
Hayır.
Kavgacı, küfürbaz, yalan da söyleyebilen bir annen olsaydı ne düşünürdün?
Hiçbir şey.
Utanmaz mıydın?
Hayır, o benim annem.
Bunu sonra konuşuruz. Şimdi radyoya gidiyoruz, oradan dedenle eve döneceksin.
Hayır, bunu istemiyorum lütfen.
Şimdi gidiyoruz, ben kalıp programımı hazırlayacağım.
Seninle kalmak istiyorum.
Olmaz dedim.
Seninle kalmak istiyorum lütfen.
Bir kola verir misin?
Gergin görünüyorsun.
Hiçbir şeye yetişemiyorum. Telefon, elektrik faturalarının son günü. Babam gelip oğlanı alacaktı, gelmedi.
Oğlan burada kalsın, git işini gör.
Olmaz, sonra eve götürmem gerekecek, geç olur.
Müdürüne söyle ayakçıyı göndersin.
Bu amfinin başına bir şey gelirse sorarım size.
Olmaz, ondan hiçbir şey isteyemem.
Ne oldu? Aranız iyi değil mi?
Yokum, yok.
Boş ver canım, kendi işimi kendim görürüm ben.
Kolan hazır. Bir şey ister misin?
Hı hı. İstemem istemem.
Oo. <laughs> Kimler gelmiş kimler ha? <laughs> Merhaba.
Al canım.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Basket nasıl gidiyor?
İyi.
Anneyi üzmüyorsun değil mi?
Hayır.
Tıraşın da çok güzel olmuş. Ee nasıl gidiyor?
Bakmak ister misin?
Yo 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 lütfen, ben öylesine sormuştum. Lütfen, lütfen, lütfen. Bir bira verir misin?
Hadi iç şunu.
Seninle kalmak istiyorum.
Bak bir daha buraya getirmem. Hep aynı şeyleri yaşıyoruz. Burada sabaha kadar kalamayacağını biliyoruz. Bak her istediğini yapıyorum. Sen de iyi davran. Hadi bitir şunu.
Seninle kalayım lütfen, sorun çıkartmam.
Olmaz dedim, kalamayacağını biliyorsun oğlum.
Öyleyse beni eve bırak, dedemlere gitmek istemiyorum.
Başka seçeneğin yok. Dedenlere gideceksin. İç dedim, daha dünya kadar işim var.
İçmeyeceğim.
Bak onları üzersen çok kızarım, bilmiş ol.
Zaten hep kızıyorsun.
Tek sözcük. Hayatınızı belirleyen tek sözcük istiyorum sizden. Yineliyorum. Hani vardır ya, tek bir sözcükle yaşamınızdaki birçok şeyi açıklarsınız. İşte öylesinden bir sözcük söyleyeceksiniz. Aşk, ölüm, ceza, mutluluk, para, şefkat, yaş, çocuk gibi.
Sonra bu sözcüğün sizin yaşamınızdaki önemini konuşacağız. Her şey yolunda giderse gecemizin çok iyi geçeceğini sanıyorum. Harika. Telefonlarımız çalmaya başladı bile. Evet, oyunumuz başlıyor. İlkini alıyorum.
Alo.
Merhaba. Tek sözcüğünüzü söyler misiniz?
Alo.
Tek sözcüğünüz alo mu?
Bugün hayatın için ne ürettin?
Hayır, alo değil tabii ki.
Aşk mı, çılgınlık mı, sevgi mi?
Affedersiniz, yanlış anladım. Sözcüğünüz...
Ee, uzun zamandır sizi aramak istiyorum.
Tek sözcük lütfen, yoksa oyunumuzu oynayamayız.
Neler döktün simgeler.
Biraz heyecanlıyım da.
Tek sözcüğünüz.
Bu senin favori programın değil mi?
Sözcük istiyorsunuz ama biraz zaman verin lütfen.
Her gece birliktesiniz, hiç ayrılmıyorsunuz.
Ne yazık ki sizi yayından almak zorundayım çünkü oyunumuzu oynamamıza izin vermiyorsunuz. İyi geceler. Sıradaki telefon lütfen. Tek sözcük.
Nefret.
Oo, tehlikeli bir sözcük. Nefret. Peki neden?
Her şeyden.
Neler olduğunu anlatmak ister misiniz?
Anlatma.
Konuşmak istemiyor musunuz?
Niçin konuşayım? İlginç bir program yapabilmeniz için mi? Söyler misiniz bana, konuşursam hayatımda ne değişecek?
Peki neden aradınız beni?
Canım istedi aradım. Şimdi de kapatıyorum işte.
Hay Allah, kapattı. Oyunumuz pek iyi başlamadı anlaşılan. Çok üzgünüm. Nefret dolu dinleyicime söylüyorum. Dünyaya nasıl bakarsanız öyle görünür. Nefret yerine bir de sevgiyle bakmayı denemelisiniz. Hiç kimsenin hayatı kolay değil. Benimki de. Ama ben sevgiyle, sevgiyle bir çıkış yolu bulunacağına inanıyorum. Bunu denedim. Çaresizliğe, nefrete, umutsuzluğa tapınmanın hiçbir yararı yok. Eğer tekrar denemek isterseniz sizi hemen yayına alacağım. Peki. Sıradaki telefon lütfen.
Umut.
Umut ne?
Benim tek sözcüğüm.
Maske.
İlginç.
Güzel sözcük.
Yaşamınızdaki rolü nedir?
Herkes bir maskeyle dolaşıyor.
İki yüzlük diyorsunuz yani.
Seninki ne?
Evet öyle. Herkes maskesini çıkarsa daha yaşanabilir bir dünya.
Oyun oynamak istiyorsan onunla oyna, benimle değil.
Bence.
Sen arasana.
Biraz daha açar mısın?
Dalga mı geçiyorsun?
Ne olursun hadi.
Neden kendini aramıyorsun?
Ben yalnızca bunu söylemek için aradım. Çok konuşkan biri değilim.
Lütfen beni kırma. Çok istiyorum. Radyoda sesini duymak istiyorum.
Benimle konuştuğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Peki telefonu getiriyorum ama sen arayacaksın, tamam mı?
Ben teşekkür ederim. İlk iki sözcüğümüz nefret ve maskeydi. Bakalım üçüncüsü ne olacak?
Kaos.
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 İlginç. Belirsizlik, endişe, kuşku, karmaşa, korku. Bu gece umutsuzluğun gecesi anlaşılan.
Umutsuz olduğumu söyleyen kim?
Korku, kuşku.
Yani kaos, yani umut.
Yani şimdi siz...
Yani ben şimdi diyorum ki her şeyi önceden bilinen bir hayattan nefret ederim.
İyi ama kaosun içinde siz de yok olabilirsiniz.
Teslim olmazsanız, uzlaşmazsanız yok olmazsınız.
Maceracı birisiniz galiba.
Siz buna macera diyorsunuz, bense hayatı savunmak diyorum.
Yani kaos yoksa hayatınızı savunma nedenleri de yok diyorsunuz.
Hmm, saçma, böyle demiyorum. Kaosu biz yaratmayız. Kaos insana, insanlık onuruna, hayatın inceliklerine değer vermeyen bir sürü şerefsizin yarattığı fiili bir durumdur.
Çok öfkelisiniz.
Evet, evet, evet. Doğru, öfkeliyim. Belki de hayal ettiğim hiçbir şeyi yaşayamadığım için öfkeliyim.
İlginç bir yaklaşım bu. Bana kalırsa kaos sizin kafanızın içinde. Anlaşılan bunlarla siz de baş edemiyorsunuz.
Bir dakika, bir dakika. Yani sözlerimden bunu anladıysanız kutlarım sizi. Ayrıca sözümü bitirmemiştim.
Peki, peki, sizi dinliyorum.
Siz gidişattan pek memnunsunuz anlaşılan. Yaşadığınız hayatın hangi rezilliklere, bayağılıklara, hangi aşağılık sefilliklere teslim edildiğine pek aldırmıyorsunuz galiba.
Lütfen, lütfen. Hayır, böyle devam edemezsiniz. Buna izin veremem.
Tamam Sayın Bayan, tamam. Neden konuşalım? Neye izin veriyorsunuz?
Bakın bu bir gece programı.
Anlamadım.
Hoş şeylerden bahsetmeliyiz.
Yani siz bizden bir sözcük istediniz. Yani romantizmden söz etmediniz.
Kötü bir gece geçireceğiz anlaşılan.
Bakın bilseydim hoş bir sözcük bulurdum. Aslında karanlık, siyaset, adalet, şiddet vesaire diyecektim. Ama birini seçemediğim için toplamını aldım ve kaos dedim. Ne var bunda?
Her neyse, madem ki dediniz öyle olsun.
Neden bu kadar sinirlisiniz anlamıyorum.
Sinirli değilim.
Pekala, değilim diyorsanız değilsinizdir.
Oyunumuza dönelim lütfen. Hı? Lütfen.
Özür dilerim, özür dilerim ama yani programınıza katılmak için ille de aptalca şeyler mi söylemeliyim?
Bizi binlerce, on binlerce kişinin dinlediğini unutmayın.
Ciddi misiniz? Tamam, tamam haklısınız, tamam. Ne diyorduk? Sizin neye inandığınızdan bahsediyorduk.
Bakın burada benim neye inanıp inanmadığım hiç önemli değil.
Sözümü kesmeyin, kesmeyin. Bitiriyorum, tamam bitiriyorum.
Bırakın da neyi kesip kesmeyeceğime ben karar vereyim.
Tamam anlaşıldı. Yüzde yüz itaat istiyorsunuz. Ya sizin istediğiniz gibi konuşacağım ya da...
Bakın demagoji yapıyorsunuz ve karşınızdakini rencide ediyorsunuz.
Hay Allah, yani siz de ne...
Tek sözcük, kaos. Bu sözcük üstüne konuşur musunuz lütfen?
Tamam, tamam, tamam. Kaosla sınırlıyım, tamam.
Evet, kaosla sınırlısınız. Biliyorsunuz oyunumuzun kuralı bu.
Bakın Sayın Bayan. İnsan olmak, olabilmek çok çileli bir iştir. Ben...
Sonuç olarak ne demek istiyorsunuz?
Ne mi demek istiyorum? Sonuç olarak beni mutsuz eden bir şey varsa onunla savaşırım diyorum.